bin dokuz yüz altmış sekiz Haziran'ında üniversiteler ayaktaydı. iki bin öğrenciye çıkış belgesi veren eğitim sisteminde reform istiyorlardı, boykottalardı. on iki Haziran'da İstanbul Üniversitesi'nin bahçesinde toplanan öğrencilere konuşan Deniz Gezmiş, haklarımızı alana kadar yönetime el koyuyoruz demişti ve işgalin fitilini ateşlemişti. Dağ başını duman almış marşı eşliğinde rektörlüğe yürüdüler. Rektör Ekrem Şerif Egeli öğrencileri ayakta karşıladı, isteklerini sordu. Deniz, devrim yapmaya geldik dedi. Bu bozuk eğitim düzenini yeniden kuracağız. Egeli, yaygara yapmayın da konuşalım deyince de sert çıktı. Bu yaygara değil, gençliğin sesidir. İstifa et dedi. Rektör binayı terk etti, makam arabasının tekerlekleri indirilmişti, özel arabasına binip gitti. Öğrenciler kapıyı kapatıp rektörün odasına yerleşti. İşgal komitesi kuruldu, bildiriler okundu. Bahçeye site yurdundan getirilen yataklar serilirken Rahmi Saltuk, rektörün odasındaki toplantı masasının üstüne bağdaş kurmuş, bağlamasıyla türküler söylüyordu. Günler sonra İstanbul valisi Deniz Gezmiş'in babası Cemil Gezmiş'i aradı. Bu işlerin başı senin oğlunmuş, söyle de işgale son versin dedi. Cemil Bey üniversiteye gidip bunu söyleyince Deniz, istiyorlarsa vilayeti de basalım cevabını verdi. Ama bir müzakere fırsatı doğduğunu anlayınca gitti valiyle görüştü. İşgalin kaldırılması karşılığında her fakültede komiteler kurulması ve reformun öğrencilerle birlikte hazırlanmasında uzlaşmaya vardılar. İki hafta sonra yirmi yedi Haziran'da işgal kaldırıldı. Rektörü üniversiteye buyur ettiler. Yaz boyunca hocalarıyla birlikte yasalar ve yönetmelikler üzerinde çalıştılar. Ama üniversite açıldığında komitelerin talepleri karşılanmadığı gibi İşgal Komitesi yöneticileri için beşer yıl hapis talebiyle dava açıldı. Deniz Gezmiş, baba bizi oyuna getirdiler dedi. Artık haklarını üniversitede değil sokakta arayacaklardı. Ve sokakta onları Milli Türk Talebe Birliği bekliyordu. Aralarında Abdullah Gül ve Recep Tayyip Erdoğan da vardı.